Başka bir yolu yok mu diye düşün. Allah'a zulmü isnat etmeden başka bir yolu yok mu diye düşün. Bak göreceksin ki her şeyi yoktan var eden kudret, ateşe yakıcılığını, ne bileyim, acıya acılı, her şeyini özellik olarak veren Allah tersine çevirir. Acı dediğin şeyi lezzete, hoşnutluğa çevirir. Yangın dediğin şeyi esenliğe çevirir. قُلْنَا يَا نَارُ كُونِي بَرْدًا وَسَلَامٌ عَلَى İbrahim. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle kendisinden kaynaklı bir zulmü masum bir kimseye yaşatmaz. Miskal-i zerre zulmetmez. Hiç aklından çıkarma. İnna Allaha la yazlimu miskale zerre. Koca orman yandı diyor, bir dünya hayvanat yandı. Onların hepsine Allah zulmetti demeye getiriyor. Cenab-ı Hak da hiçbirine zulmetmedim. Yangından önce hepsinin ruhunu aldım. Geri kalan bedenler, cansız şeyler, ben hiçbirine acı yaşatmadım derse ne yapacağız? Allah'a iftiramızla baş başa kalırız. Cenab-ı Hak hakkındaki zannımızı hiçbir zaman bozmamalıyız. Aslında ne olduğu başka bir ihtimal ile Cenab-ı Hakk'ın iyiliğini, onun Rahman ve Rahim oluşunu mutlak bir biçimde korumalıyız. Dolayısıyla Allah asla zulmetmez. Dünyada gördüğünüz zulmü üretenler insanlar, <clears throat> birilerine acı yaşatıyorlarsa yaşattıkları kimseler de o acılara müstahak olan kimselerdir. Bunlar için فَبِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ. Cenab-ı Hak dedi ki وَاِنَّا اِذَا أَذَقْنَا الْاِنْسَانَ مِنَّا رَحْمَةً فَرِحَ بِهَا. Biz insana bir güzellik, hoşnutluk, rahmetimizi yaşattığımızda bundan mutlu mesut oluyor, hatta şımarıyor. وَاِنَّا اِذَا أَذَقْنَا الْاِنْسَانَ مِنَّا رَحْمَةً فَرِحَ بِهَا وَاِنْ تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ. Ancak onlara bir kötülük değerse, hemen bir ara cümle, بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ, ellerinin önden kazandıklarından ötürü. Gerekçe orada belli. بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ, ellerinin önden kazandıklarından ötürü onlara bir musibet gelip dokunduğunda فَاِنَّ الْاِنْسَانَ كَفُورٌ. Gör bak ki insan ne kadar nankör. Nasıl nankör? Yani ne bu isabet eden musibette bizim bir dahlimiz var. Kendi ellerinin kazandığından ötürü yaşıyor bu musibeti. Ama dönüyor, bütün nankörlüğünü bize karşı sergiliyor. Nimeti, rahmeti yaşatan halbuki biziz ona. Kötülüğü kendi وَمَا أَصَابَكَ مِنْ مُصِيبَةٍ فَمِنْ نَفْسِكَ, kendinden kaynaklı yaşadığı bu kötülük. Ama kalkıyor, önceki rahmeti de unutuyor. Bu musibetin de hepsini bize fatura ediyor. Kendisini temize çıkarıyor. قُتِلَ الْاِنْسَانُ مَا أَكْفَرَهُ. Kahrolasıca insan ne kadar nankör.
Yani yaratıcımızın ifadesiyle biz böyleyiz. Dolayısıyla aramızda böyle olmaktan çıkabilmeye çalışanlarımıza ne mutlu. Yaradana karşı nankör olmaktan çıkabilmeye çalışanlar, yaşadığı olumsuzlukları, ben Yaradan'a karşı nice masiyetler yaptım, günahlar yaptım, bunlar bir kısmına bile, yüzde birine bile denk gelmez şu yaşadığım acılar diye kendine bağlayan, yaşadığı her bir rahmeti Cenab-ı Hakk'ın rahmeti olarak ondan bilip ona şükreden insanlar. Bu kendi özelinde yaşadıkları. Etrafta gördüklerini de böyle yorumlayacak. Gördüğü sıkıntıları üreten elin, zulümleri, kötülükleri üreten elin insan olduğunu bilecek. Eğer birilerine bunun acısı yansıyorsa, o acının yaşadığı kimseler buna müstahak olan kimselerdir. Masum var ise onlara da Allah acı yaşatmıyordur. Bir yolunu buluyordur Cenab-ı Hak. Bizim ameliyatçı doktor bile adamı kesip doğrayacakken, ki normalde yapacak olsa korkunç bir acı, e bir, bir ufacık sıvıyı veriyor, hiç o kişiye hiç kötülük yaptığını düşünmüyoruz. Çünkü ne yaptı? E, uyuşturdu diyoruz. Allah'ın uyuşturucu şeyleri yok mu? Allah acıya, her şeye hükmediyor. Dolayısıyla varsa hayvanlar, çocuklar, şunlar bunlar, zalimlerin zulümlerinden etkilendiklerini gördüğümüz, onların sadece zahiren gör, görüyoruz, içten içe Allah Azze ve Celle onlara bunun zerresini yaşatmaz diye bu ihtimale tutunmalıyız. Yoksa Allah'a kolayca zulmü isnat etmeye yönelmek bizim nankörlüğümüzün bir parçası olur. Dolayısıyla hani ortamla ilgili söylüyorduk. Neden belâh? Neden bize sadece in aleyke illel belâh? Kur'an'da bu çok tekrar eden bir esas. Bunu iyi öğrenmediğimizde dönüp Cenab-ı Hakk'ı suçlamaya başlıyoruz. Allah, ben sizi bir ortamda yarattım, size belli bir irade, belli bir meşiyet, yani bir alan açtım. Evet, sınırlı ve sorumlu bir alan. Ama orada A, B, C, D, E istediğiniz seçeneğe yönelebiliyorsunuz. Bu imkanı فَلَيَعْلَمَنَّ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِب۪ينَ. Sadıklarınız ortaya çıksın. Allah sadıklarınızı da bilsin, efendim kaziplerinizi de bilsin diye yapıyorum.
Bazıları diyor önceden, önceden bilmiyor muydu? Allah'ın bilmesi Azze ve Celle bizim bilmemiz gibi değil. Cenab-ı Hakk'ın bilmesi iki türlü oluyor. Alimul gaybi ve şehadeti. Allah gayben bilir ve Allah sonra şehadeten bilir. Yani Allah bir şeyin nasıl olacağını gaybi ilmiyle önden bilir. Bir de o gerçekleştiğinde tanıklığıyla bilir. Yani o olayın gerçekleşmesini de bilir. Yani şu şekilde gerçekleşti diye. Dolayısıyla gayb ilmi ve şehadet ilmi Cenab-ı Hakk'ın. Biz insanların nasıl neler yapacağımızı da Allah hem gayben bilir. Allah'ın gayben bildiği de illaki şehadeten gerçekleşir. Yoksa gayben bildiği şeyi şehadeten gerçekleşmemesi tanım gereği bir çelişkidir. Yani Allah benim suyu, şu suyu içeceğimi gayben bildi, biliyordu. Ben de şimdi şehadeten içtim. Ne gerek vardı içmeme, zaten gayben bilmişti demek, ben ahmakım demek gibi bir şey. Çünkü Allah'ın önden olacağını bildiği şey kesinlikle olmalı. Yoksa yani olmazsa, şuhutta gerçekleşmese demez miyiz Cenab-ı Hakk'a gayben bir şeyler biliyorsun ama hayal görüyorsun, öyle bir şey olmuyor. Bu ikisi mutlak şekilde gerçek, yani gayben bildiği Cenab-ı Hakk'ın vakaya muhakkak surette e, düşer. Dolayısıyla bizlerin kimimizin iyi, kimimizin kötülüğü seçeceğini Allah'ın gayben bilmesi bizi artık yaratmaması, şuhutta bunu gerçekliğe fırsat vermemesini gerektirmez, tam tersi gerektirir. Madem ki gayben Allah Azze ve Celle bilmiştir, şuhuden de e, onu bilecektir. İşte kastettiği فَلَيَعْلَمَنَّ şuhuden bilmesini, şehadet ile bilmesini kastediyor. Ve nitekim Allah her şeye şahittir. Her şey nerede, hangi koordinatta, hangi zamanda gerçekleşiyorsa görece zamanların farkı Allah için hiçbir zorluk oluşturmaz. Her birine ayrı ayrı her yerde tanıktır. أَوَلَمْ يَكْفِ بِرَبِّكَ أَنَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ. Yetmez mi sana Rabbinin her şeye şahit olması? Dolayısıyla kimimizin iyi, kimimizin kötülüğü seçeceğine de Allah şahit olacak. Ve bu ortamda, bu yalıtılmış ortamda iradelerimizi serbest bıraktığı bu yerde bizleri işte görüyoruz. İyimiz iyiye yöneliyor, kötümüz kötüye yöneliyor. Sistem tıkır tıkır işliyor. Sistemin içerisindeyiz. Elinde kitap koskoca peygamber çocuğu iddiasıyla korkunç kötülüğe yönelebiliyor. En iyi propaganda ile en kötülerimiz çıkabiliyor.
İnsanlar içerisinde işte namı, şanı, parası, şusu busu güya en itibarlı olanlar dünyanın canını okuyabiliyor. Ya bombaları yağdırıp milyonları katledebiliyor. Bir müdahale gelmiyor. Değil mi? Sabaha kadar bombardıman oluyor. Gökten bir müdahale gelmiyor. Durun artık yeter, bebekler altta eziyor. Cenab-ı Hak oradan müdahale etmiyorsa başka yerden de mi etmiyor? Allah'ın müdahale aracı sadece gökten, fizik üzerinden mi? Ya altta bebeleri kayırıyorsa, masumları kayırıyor, melekler bir yandan birazdan öleceklerin ruhlarını önden alıyor, onları en güzel karşılamayla göğe yükseltiyorsa, boyutlar birbiriyle hiç çakışmıyorsa, fizik bir boyut ama başka diğer boyutlarda gök melek melek açılmış, böyle Gazze'ye doğru inip o insanları bebekleriyle, sevdikleriyle alıp itina ile cennetlere taşıyorsa, Allah illa görünürde mi müdahale etmeli? Görünürde etmiyor. Çünkü içinde bulunduğumuz sistemi bozmuyor. O yüzden Resulullah'tan hani bu görünürde Cenab-ı Hak müdahale etsin, olağanüstü harikulade olaylar ile durumu değiştirsin dediklerinde dedi ki Allah böyle bir şeye varsa yaptığında لَقُضِيَ الْأَمْرُ بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ. O zaman aramızdaki bu iş biter. Allah'ın orduları, Cenab-ı Hak geldi, meleği geldi mi bizim bu, bu meselemiz bitiyor zaten o zaman. Artık ben size ey Ebu Cehil iman et, ey Ebu Leheb iman et dememe gerek kalmıyor, o iş bitiyor. لَقُضِيَ الْأَمْرُ بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ. Dolayısıyla e, bu müşriklerin argümanı sefih bir argümandır. Kendilerinin de batıl olduğunu bildikleri ama laf olsun diye söyledikleri bir argümandır. Doğru söyleyen Allah Azze ve Celle'dir. فَهَلْ عَلَى الرُّسُلِ اِلَّا الْبَلَاغُ الْمُب۪ينَ. Elçilere düşen sadece apaçık bir şekilde tebliğ etmek, durumu bildirmek, sonra kul mesuliyetini alsın, hangi yönde icraat yapacaksa yapsın. Ortam kulun istediği her yönde icraata açık bir alandır. İsterse en büyük cürümleri işleyebilir. Yani Hazreti Sümeyye'yi en acı şekilde şehit ettiler. Bir rivayete göre bir ayağını bir deveye, diğer ayağını başka bir deveye bağlayıp parçaladılar. Hazreti Sümeyye ile biz buluştuğumuzda, yani buluşabilirsek tabii, yani neler yaşamıştın diye o acılık günlerinde, işkence gördüğün günlerinde belki diyecek yani hani bana Cenab-ı Hak hiç onun acısını yaşatmadı. Yaşatsaydı o kadın halimle, o köle olarak büyümüş ürkek halimle nasıl koca Mekke ulularına meydan okuyacaktım? Korkmaz mı insan ölümden? Korkmaz mı insan yavrusunun Yasir gözünün önünde, Ammar gözünün önünde. Korkmaz mı onlara? Ama Allah öyle bir şey verdi ki, nasıl bir madde verdi bilmiyorum. Ama öyle bir cesaret, öyle bir kuvvet, aşağıladım bildiğin adamı, kendisini bir hiç gibi hissetti karşımda. Öyle bir öfkeyle bana saldırdı, beni katletti ki. Ama merak etmeyin, hiç katledilmenin acısını yaşamadım. Buraya geldiğimden beri Cenab-ı Hakk'a beni yüz kere daha gönder, Mekke'nin ortasına bir daha beni katledin etsinler diye yalvardım. Çünkü öyle bir karşılama, öyle bir merasim, öyle bir dünyadan ahirete geçiş yaşatıldı ki bana dillere destan, bütün melekler adeta indiler. Tetenezzelu aleyhimul melaika. Sıra sıra. Dünyadan çok kıymetli birisi sınavını verip sınavdan çıkış anı. Biz çocuklar sınavdan çıkış anında niye orada olmak istiyoruz? Kimi görüntüyü açmış, kimi elinde bir şeyler falan. Hele hele başarı anında, başarı belgelerini aldıklarında melekler duyarsız mı olurlar sanıyorsunuz? Allah'ın gökleri ve yeri sınanması için yarattığı insanın sınavından başarılı çıktığı o ana. <clears throat> Dolayısıyla Resulullah dedi ki yani la yetemenna, hiç kimse temenni etmez cennete girenlerden çıkmayı, bir daha hayata gelmeyi, bir daha e, bu sürece illa şehit, şehit hariç. Feyetemenna ahaduhum feyeveddu ahaduhum lev yerci'a lev yurca'a ila dünya. Dünyaya geri döndürülsün, geri döndürülsün de feyuqtele mi'ete marra. Yüz kere daha katledilsin diye temenni eder. Şey gibi bu, hani böyle çıkıyorlar, dolambaçlı bir şeyin içerisinden suya düşüyorlar ama ilk seferinde bir türlü ikna edemiyorsunuz. Güzel olacak, hoş olacak. Ama bir kere onu yapınca hızlı bir şekilde tekrar merdivene geliyor. Bir daha çıkmak, bir daha oradan kaykaydan kaymak istiyor. Teşbih sadece benimki ama psikolojisi benziyor. Ee, Allah Resulü'nün anlattığı bu tabloda olayın yaşanan hisler boyutuyla Cenab-ı Hakk'ın elinde olduğu gerçeğini asla unutmayalım. Gördüğümüz zor, hayatta zor dediğimiz, sıkıntılı, ağır dediğimiz şeyler Cenab-ı Hakk'ın o yaşayan kişiye ne kadar ağırlıkta yaşattığıyla ilgilidir. Ona hafif yaşatıyor olabilir. O bunu Allah için göze aldı mı Cenab-ı Hak ya çok hafif kolay yaşatır ya da o sıkıntıyı ondan kaldırır.